Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melek. Kamera açısından ve ışıktan dolayı birazcık böyle 2009 MSN vibe'ı var bir videoda, farkındayım. Kendime bir ışık falan alsam iyi olacak. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız şahane <laughs> olur. Evet arkadaşlar, videonun başlığından da gördüğünüz üzere canlı ders kazalarını izleyeceğiz. Hadi videoya geçelim o zaman.
Sonuçları yazsanız yeter arkadaşlar.
Şu labı bir yapıp siktir olup gitsek sonra ya.
Keşke mikrofonu açık unutmasan Hakan.
Pardon hocam.
<laughs>
Lan çok kötü. Ay çok kötü. Neyse ki derslerin hiçbirinde küfür etmiyorum.
İkinci sınıfta olan arkadaşlarım bu arkadaşımıza ulaşabilirler
Yok artık.
Hocam, Arkadaşın kamerası açık da.
Ders. Canım.
Kapatabilir mi?
Hangi arkadaşın?
İbrahim, kameran açık arkadaşım.
Kayıttayız.
Evet hocam. O yüzden uyardım.
İbrahim maşallah yani. İnsan dersteyken de yani hani ya ben kamerayı kullanmadığım zaman kenara böyle lensi gözükmeyecek şekilde koyuyorum. Laptop kullananlar da bantlıyor falan. Abi bu ne cesaret ya gerçekten.
Dikkat edin arkadaşlar.
Bence de dikkat edin arkadaşlar, bu ne? Merve'nin erkek arkadaşı mı İbrahim? Hani derste mikrofonunu açık unutan Merve var ya.
Daha yumuşak, kıvrımlı. Merve, mikrofonun açık.
Merve.
Merve'nin mikrofonu açık.
Merve mikrofonun açık.
Teşekkürler kim uyardıysa. Ben şimdi öbür listeden baktığım için göremiyorum ki. İbrahim ne yapıyorsun yavrum?
<laughs> Evet İbrahim, ne yapıyorsun yavrum ya? <laughs> Yapılır mı da?
Presente. Osman Atay?
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Rengim Lal?
Çok ayıp lan.
Ananı. Sivas'ta köyde.
Cari? Cari?
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Okay, hocam.
Maalesef.
Nice to know that.
Çari?
Çok ayıp biliyor musunuz? Hani Türkçe bilmediğini düşünerek böyle bir şey söylüyor. Evet Esmer, yani ben de çok hoşnut değilim böyle şeylerden. Türkçe bilmediğini düşünerek söylüyor bir insana, anlamayacağını düşünerek böyle, bilmiyorum ya, çok kötü bence.
3, 4, 5. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasını.
Hey, hey, hey. Seni duyabiliyorum.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
Bu bayağı eski.
Arkadaşlar, derse ilk başladığımda dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet.
Evet.
Bir özürü hak ederdik ama neyse. Şimdi so here for example.
Sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba?
Dust 2'de yaşıyor muhtemelen.
Kim sizden bu kadar rahat konuşan?
Muhtemelen Dust 2'de yaşıyor. Aa, bunu gördüm ya. Yabancı bir yerde bu.
School ended so fast. David Turner.
Çok kötü.
David. Oh my God, who was that back there naked?
<laughs>
Lord, turn your camera off, Tavion.
Aa, çok kötü. Çocuğun annesi arkada çıplak geziyor ya. Çocuk derste. Aa, çok kötü ya. Ay bunu biliyorum. Aa, çok kötü, çok kötü.
Sosyal sorunlarda güncel tartışmalar, bir diğeri de sosyolojiye giriş.
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya? Bu değil.
Evet, malım Tuğba.
Bunu kullanacak
Evet, malum Tuğba. <laughs> Ya çok kötü ya. Abi hocalarınıza hakaret etmeyin. Edeceksiniz en azından mikrofon kapatın. Ah çok kötü. Aa çok güzel. Müzik muhtemelen telifli, o yüzden kapatıyorum. Ama çok tatlı. Yapılabilir. Aklında bir köşede bulunsun. Az önce online sınıfta ders anlatırken birden müdür katıldı oturuma. Siz devam edin hocam. Sınıfları geziyorum ben <laughs> diyor. Adam görevini online da yapıyor. Bence şahane. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like butonuna basarsanız gerçekten memnun olurum. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İyi bayramlar.